Evet, lazer epilasyon deyince herkes neredeyse bütün cihazların markalarına kadar biliyor. Sizde buz lazer var mı? İğneli epilasyon işlemi mi yapıyorsunuz? Hangi cihazı kullanıyorsunuz? Hangi teknikle işlem yapıyorsunuz? Bize gelen soruların başında ilk 4 numarada diyebilirim. Peki Didem Özkan Beauty'de lazer epilasyonda doğru sonucu almak için biz ne yapıyoruz? 3 farklı teknoloji kullanıyoruz. Bu teknolojilerden bir tanesi 4D teknolojiyle tek tek kıl köklerini hedef alan özel bir uygulama. Daha yoğun, daha kalın ve daha agresif tüylerde etkili. İkincisi buz epilasyon. Burada biraz daha konforlu diye herkesin bildiği ama etki olarak kıl yapısının çok daha ayrıcalıklı olduğu durumlarda kullandığımız cihaz. Diğeri de her iki teknolojinin de görmediği beyaz renkli kılları, sarı veya kızıl kılları gören özel iğneli epilasyon işlemi. Yani burada cilt tipiniz ne olursa olsun, kıl kökünüz rengi ne olursa olsun mutlaka sonuç alırsınız.